Onuncu sözün bir cihette esası ve yirmi sekizinci sözün Arabî ikinci makamıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kainatın bütün zerratı müçtemian ve münferiden lisan-ı acz ve fakr ile vücub-u vücut ve vahdetine şehadet ettikleri sani hakime hamdler, senalar, şükürler olsun. Ve kainatın tılsımını açıp ayatını keşf ve beyan eden Resulullah ile âl-i eshabına ve sair enbiya ve mürselin ihvanına ve ve ibad-ı salihine selamlar olsun. Arkadaş, tabiat ve esbab bazı insanlara şükür kapısını kapatıp şirk ve küfür kapısını açmıştır. Halbuki şirkin temeli sayısız muhallatlar kurulmuş olduğundan haberleri yok. O muhallattan bir taneyi beyan edeyim ki şirkin ne kadar fena bulunduğunu kör gözleriyle görsünler. Şöyle ki, şirk sahibi cehalet sarhoşluğunu terk ve ilim gözüyle küfrüne baktığı zaman o küfrü iman ve izan edebilmek için bir zerre-i vahideye bir ton ağırlığında bir yüklemekle, bir yük yüklemekle her zerrede sayısız matbaaları icat edip tabiat ve esbabın eline vermeye ve bütün masnuatta bütün sanat inceliklerini tabiata ders vermeye mustar ve mecbur olur. Zira hava unsurundan mesela her bir zerre, bütün nebatlar, çiçekler, zerreler üstüne konup bünyelerinde vazifesini yapmak selahiyetindedir. Eğer bu zerreler yaptıkları vazifelerde memur olup Cenab-ı Hakk'ın emir ve iradesine tabi oldukları kafirane inkar edilirse, o zerre herhangi bir bünyeye girse o bünyenin bütün cihazatını, keyfiyetiyle teşekkülünü bilmesi lazımdır. Bu bilginin o zerrede bulunmasına ancak kafir itikat edebilir. Mehaza bir semere, bir şecerenin bir misal musağarıdır ve o semeredeki çekirdek o şecerenin defteri amelidir. O ağacın tarihçi hayatı o çekirdekte yazılıdır. Bu itibar ile bir şecere, bir semere secerenin tamamına, belki o şecerenin nev'ine, belki küreye arza nazırdır. Öyleyse bir semerenin sanatındaki azameti maneviyesi Arzın cesameti nispetindedir. O zerreyi sanatçı havi olduğu azamet-i maneviye ile bina eden arzı haml ve bina etmekten aciz olmayacaktır. Acaba o kafir münkir kalbinde böyle bir küfür taşımakla akıl ve zeka iddiasında bulunması kadar bir ahmaklık var mıdır? Evet, tekrar başa dönelim. Arkadaş, tabiat ve sebepler, tabiat ve esbab, sebepler bazı insanlara şükür kapısını kapatıp şirk ve küfür kapısını açmıştır. Evet, şimdi bu cümlenin üzerinde durmak gerekiyor. Bakın, bazı insanlara tabiat ve esbab sebepler şükür kapısını kapatıp şirk ve küfür, küfür kapısını açmıştır. Neden? Çünkü tabiat ve sebeplere müessiriyet vermek bir fikri küfrüdür. Bakın, bir bataklıktır ve bir saplantıdır. Açıkça aklı müstakim, kalbi selim olan hiçbir insan tabiatta ve sebeplere bir müessiriyet veremez. Bunun izahı çok açıktır bakın. Sebeplere bakın. Değil mi? Tabiata bakın. Nedir bunlar? Ya, ya, kör sebepler, bakın, kör sebepler, serseri tesadüfler, şuursuz ve sağır tabiat, değil mi? Kainatı tanzim edebilir mi? Tertip edebilir mi? Halk, tertip, tanzim, teşkil, rahmet, inayet, lütuf ve kerem gibi tezahürlarda bu kör kuvvetlerin, serseri tesadüflerin, şuursuz, akılsız, mizansız ve muvazenesiz tabiatın bir pay hissesi olabilir mi? Niye tabiata havale ediyorlar? Çünkü bu insanlar Allah'tan gafil. Ruhları lakayt ve laubali. Dinden sıyrılmış ve çıkmışlar. Dolayısıyla aslında tabiat, hakikat noktasında bakınca sanat-ı ilahiyedir. Allah'ın ilahi bir sanatıdır. İşte kafir, tabiatperest, tabiata tapan sanat-ı ilahiyeyi inkar eder. Bu dehşetli bir körlüktür. Sanatın arkasında, kainatın tanziminde bakıyoruz ki hikmet var. Hikmet muhittir, her şeyi ihata ediyor. Rahmet var, rızık var, inayet var, iaşe var, müzaharet var, tedbir var, tanzim var, teşkil var. Ya. Mukadderata medar sır ve hakikatlar var. İşte bunları görmediği için tabiat fikri küfrüsüne saplanan insanların düşüncesi nedir? Bak, bunlar tağuttur.
Habbe Risalesinde bediüzzaman Hazretleri'nin bir tespiti var. Onu okumak istiyorum. Çok hakimane bir beyan. Buyuruyor ki, İlem eyyühel aziz, otuz seneden beri iki tağut ile mücadelem vardır. otuz seneden beri iki tağut ile mücadelem vardır. Biri insandadır, diğeri alemdedir. Biri enedir, diğeri tabiattır. Birinci tağutu gayri kasti gölgevari bir ayna gibi gördüm. Fakat o tağutu kasten ve bizzat nazarı ehemmiyeti alanlar Nemrut ve Firavun olurlar. Bakın, şimdi Cenab-ı Hak bir insana muvaffakiyet verse, bir işi başarsa, güzel işlere imza atsa, Allah'tan keserek o işi doğrudan nefsine nispet etse, ben yaptım, ben tanzim ettim, ben inşa ettim, ben ibka ettim, böyle burnu semavata kalksa, bakın, Karun gibi ben ilmimle kazandım tarzında derse, işte bakın Allah'ın rahmetini, hallakiyetini, nimetini, ikram ve ihsanını ikram ettiği, inkar ettiği için bu nedir? Tağuttur. Bak, Allah'tan kesti, nefsine verdi, enaniyetine verdi. İşte bu adam ne oldu? Netice itibariyle Nemrut ve Firavun oldu. Teferrün etti gitti. İkinci tağut ise, yani tabiat, onu ilahi bir sanat, bak Allah'ın ilahi bir sanatı, rahmani bir sıbgat, yani nakışı bir boya şeklinde gördüm. Fakat gaflet nazarıyla bakılırsa tabiat zannedilir ve maddiyunca bir ilah olur. Mahaza o tabiat denilen şey ilahi bir sanattır. Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükürler olsun ki Kur'an'ın feyziyle mezkür mücadelem her iki tağudun ölümüyle ve her iki sanemin kırılmasıyla neticelendi. Evet, nokta, katre, zerre, şemme, habbe, hubab risalelerinde ispat ve izah edildiği gibi mevhum olan tabiat perdesi parçalanarak altında şeriat-ı fıtra-i ilahiye ve sanat-ı şuuriye-i rahmaniye güneş gibi ortaya çıkmıştır. Ve, fe, ve keza Firavunluğa delalet eden eneden Sani Zülcelal'e raci olan hüve tebarüz etti. Gerçi Risale-i Nur'un birçok bahislerinde, birçok risalelerde tabiat fikrini, hatta tabiat risalesini yazmış.
Bu konuda daha derinleşmek isteyenler o tabiat risalesini okuyabilir. Şimdi biz müminin bakışı, işte kafirin bakışı kafirane. Tabiat diyor, kendinde maddiyunlarca bir ilah kabul ediyor. Bir Müslümanın, arif bir Müslümanın, müdakkik bir Müslümanın dünyasında tabiat nedir? Evet. Böyle kısa bir hulasa yapıp dersimize devam edelim. Bakın, tabiat kitabeti fıtriyedir. Fıtri bir kitabettir. Tabiat nedir? Cenab-ı Allah'ın nakşı sanatıdır. Bak. Tabiat nedir? Bir şeriat-ı fıtriyedir. Şari değildir. Tabiat nedir? Cenab-ı Allah'ın kanunlarının bir mecmuasıdır. Tabiat nedir? Bir sanat-ı ilahiyedir. Sani, usta olamaz. Bir matbaadır, ya, tab edici olamaz. Tabiat bir nakıştır, nakkaş değil. Tabiat, insanı ekber olan alemin hareketini tanzim eden bir şeriattır. Ama maddiyunlarca yanlış bir tabirle efendim tabiat ismi verilmiş. Tabiat nizamdır, nazım değil. Tabiat kanundur, kudret değil. Tabiat ahkamdır, hakim olamaz. Mahluk bir perde-i izzettir, halık olamaz. Mistardır, mastar olamaz. Bir kitabeti Rabbaniyedir, katip olamaz. Kanundur, kudret olamaz. Bir kabildir, münfail olur. Fiili kabul eder, fail ve muktedir olamaz. Evet. Şimdi dersen tekrar dersin başına dönelim. Şirk sahibi. Şimdi tabiat fikri küfrüsünde binlerce muhal olduğunu ifade ediyor derste. Onlardan bir tanesini dikkatlerimize sunuyor. Şirk sahibi, bakın şirk sahibi cehalet sarhoşluğunu terk ve ilim gözüyle küfrüne baktığı zaman o küfrü iman ve izan edebilmek için bir zerre-i vahideye, tek bir zerreye, bir ton ağırlığında bir yük yükletmeye ve her bir zerrede sayısız matbaaları icat edip tabiat ve esbabın eline vermeye ve bütün masnuatta bütün sanat inceliklerini tabiata ders vermeye mustar ve mecbur olur.
Zira hava unsurundan mesela her bir zerre bütün nebatat, çiçekler, semereler üstünde konup bünyelerinde vazifesini yapmak selahiyetindedir. Eğer bu zerreler yaptıkları vazifelerden memur olup Cenab-ı Hakk'ın emir ve iradesine tabi oldukları kafirane inkar edilirse, o zaman o zerre herhangi bir bünyeye girse o bünyenin bütün cihazatını keyfiyetiyle teşekkürünü bilmesi lazımdır ki bu bilginin o zerrede bulunmasını ancak bir kafir, o kafir itikat edebilir. Bakın. Şimdi bakın. Risale-i Nur'da bu manaya mutabık çok misaller var. Yani zihne yaklaştırmak için ifade eden bir saksı alınız, içerisine üç avuç toprak koyunuz. Değil mi? Dünyada ne kadar tohum varsa, değil mi? Zaman süreci içerisinde o tohumu toprağın içerisine at. Ne kadar meyve, sebze tohumu varsa, çekirdek, habbe, filiz, bakın. Belli bir fıtır zaman sonra bakıyorsun, bütün meyve ağaçları meyve verdi. Bütün yaprakları açtı. Çiçekler, meyveler ve semereler. Bakın milyarlarca bir avuç toprağın içerisinde milyarlarca bak meyveleri, sebzeleri, Cenab-ı Hakk'ın antika sanatını ne yapıyoruz? Müşahede ediyoruz. Bu Allah'ın sanatıdır. Allah'ın kudret mucizesidir. Cenab-ı Hakk'ın hallakiyetidir. Rububiyet-i ilahiyenin kemalıdır. Bak her zerreyi açıp zerreden mükemmel meyveleri halk etmek, kainatın, alemlerin Rabb'i, sahibi ve maliki olan Allah'ın sonsuz kudretiyle tezahür ediyor. Eğer bu mana inkar edilirse o zaman ne lazım gelir? O zaman değil mi? O saksının her bir zerresinde, o toprağın her bir zerresinde milyarlarca, trilyonlarca matbaaların bulunmasını gerekir. Ya öyle diyeceğiz veya toprağın her bir zerresi haşa bir ilah kadar. İlmi mutlak, kudreti mutlak, iradesi mutlak, tasarrufatı mutlak kabul etmek gerektir ki o iş ortaya çıkabilsin. İşte hüve nüktesinde bu mesele de çok mükemmel bir şekilde ifade edildiği için o meseleyi de hüve nüktesine havale edelim. Şurada çok önemli bir cümle var. Ondan devam edeceğiz. Ma mahasa bir semere, bir şecerenin bir misalı musağarıdır. Bir semere, bir meyve. Her meyve ağacın neydir? Bir misalı musağarıdır.
Yani bir çekirdek açılıyor, muazzam ve muhteşem bir ağaç teşekkül ediyor. O ağacın mahiyet, hakikati, hüviyeti başında semerede teşekkül etmiş oluyor. O semeredeki çekirdek, çekirdek o şecerenin, o ağacın defteri amelidir, amalıdır. Demek her bir çekirdek ağacın bir nedir? Amel defteridir. O ağacın tarihçi hayatı o çekirdekte yazılıdır. Bakın, o ağacın tarihçi hayatı o çekirdekte yazılıdır. Şimdi bu cümle üzerinde biraz durmak ve tefekkür etmek lazım. Bakın, kainatta Allah'ın yarattığı çekirdeklere bakın, milyarlarca. Bak, milyarlarca, trilyonlarca çekirdek var. Bugünkü bilim diliyle, ne, bilgisayar lisanıyla ifade edersek, her bir çekirdek nedir? Bir yazılım programıdır. Windows yedi, sekiz, on gibi. Onlarla kıyas girer mi? Zihne yaklaştırmak için konuşuyoruz bakın. Ya. Her bir çekirdek bir yazılım programı. Kainatın kuruluşundan beri demek. Her şey ezeli bir kader defterinden, bir yazılımdan geliyor. Demek plan, proje, tanzim ve takdir ya kudreti ezeliyenin ezelden yazılmış. Değil mi? Şu anda ilim ve teknoloji aşağı yukarı yüz seneden beri, değil mi, bilgisayarı kullanıyor. yüz senede olmadı doğru dürüst. Bakın. İşte her bir çekirdek bir yazılım programı. Kader defterinden haber veriyor. Allah'ın sonsuz ilim ve maharetinden ne yapmış oluyor? Bak, haber vermiş oluyor. Evet, o ağacın tarihçe hayatı o çekirdekte yazılıdır. Bu itibar ile bir semere, şecerenin tamamına, belki o şecerenin nev'ine, belki küre arza nazırdır. Öyleyse bir semerenin sanatındaki azameti maneviyesi arzın cesameti nispetindedir. Bakın şimdi bu cümleye de dikkat lazım. Yani mütefekkirine bakmak lazım. Bir semerenin diyor, bir semerenin, bir meyvenin sanatındaki azameti maneviye. Bu cümleye, bu tabire dikkat lazım. Bir semerenin, bir ağacın meyvesinin sanatındaki azameti maneviye, arzın cesameti büyüklüğü nispetindedir.
Bakın. Şimdi biraz derinliğine burada düşünmemiz gerekiyor. Şu cümleyi analiz etmemiz lazım. Bir semerenin, bir meyvenin sanatındaki azameti maneviye arzın, küre arzın cesameti nispetindedir. Şimdi bakın, karşınızda diyelim ki üç tane ağaç var. İşte kayısı ağacı, işte nar ağacı, işte elma ağacı. Bu ağaçların semeresine başlarındaki meyveler. Şimdi bu meyvelere, bu cümlenin penceresi içerisinde bakıp düşünmek lazım. Yani dikkatla, hikmetle, ibretle, sanatın arkasındaki azameti maneviyeyi görmek. Her sanatın arkasında bir arka plan vardır. Mütefekkirane düşünme, derin düşünmekte yol kat etmenin önemli şartlarından birisi o nimetin, o varlığın, o ortaya çıkan şeyin arka planını görmek. Arka planını dakik bir nazarla mütalaa etmek gerektir. İşte biz bu meselede arka planı tezekkür ettiğimiz zaman, o zaman her bir meyvenin azameti manevisi, arzın cesameti, fizik büyüklüğü nispetinde bir hakikat karşımıza çıkar. Şimdi bunu şöyle zihne yaklaştırmak için ifade edelim. Bugün tabi bilgisayar teknolojisi, yazılım programları, internet çok gelişti. Daha da gelişiyor. Yani tabiri caizse bütün ilim dünyası, değil mi? Bütün bilgi depoları, depoları bir kutu içerisinde, bir sandıkçada. Değil mi? Aç içini, değil mi? Dünyada ne kadar bilgi varsa onu internetten görebilir, okuyabilir, anlayabilir misin? Anlayabilirsin. Şimdi zahiren, ismi zahir noktasından bakınca bir kutu, bir kutucuk. İşte önünde bilgisayarın var. Değil mi? İnternet açık. Bak. Parmakla bütün dünyaya giriyorsun. Bütün haber sitelerine, bütün teknolojiye ve görsel yayınların hepsine bir anda girebiliyorsun. Bütün dünyayı tabiri caizse önünde geçiyor. Şimdi öyle kabul edelim, uzaydan bir canlı gelse, Tabii. Ama ilimden, teknolojiden haberi yok. Onu getirsen, masaya otursan, bilgisayarını açsan, internete girsen. Şimdi uzaydan gelen o canlı o kutuya baksa, hakikat noktasında o kutuda, değil mi? Beşerin, değil mi? Bakın dikkat edin. Dikkat ve ibret, ibrette bakabilse, bakmaya muktedir olsa, o kutunun arkasında beşerin sanatının, ilminin, bak daha açıkçası beşerin altı bin senelik bak ilim ve araştırması, tahkik ve tetkikinin ciddi binlerce sene süren araştırmaların neticesinden ortaya çıkan bir semeredir. Demek o kutunun arkasında beşerin altı bin senelik ilim, fikir, araştırma, tetabbuatın neticesi. Demek altı sen, altı bin sene sonra ortaya çıkan beşerin istidat ve kabiliyetindeki işte azameti maneviye, ilmi dirayet ve vukufiyet. Bütün dünyadaki bilgileri bir kutunun içerisine sokmak, görmek ve göstermek. İşte bu noktadan bakınca Allah'ın her bir sanatı, bakın, arkasında ne var? Her bir çekirdeğin arkasında küre arz var. Bahar var, bahçeler var, nimetler var. Gece var, gündüz var, mevsimler var, güneş sistemi var. Hatta küre arz da değil, büyüt. Güneş sistemi var. Arkasında galaksi var. Arkasında muazzam ve muhteşem kainat hakikati var. Şimdi diyor, acaba kafir bu hakikati görmeyip de bunu tabiata sebebe verse, onda zerre kadar akıl ve zeka bulunması mümkün müdür? İşte nedir? Ahmaklığına ne yapmıştır? Ahmaklığını tescil ettirmiş, insanlara göstermiştir.